Çin. Habeck, Pekin'de Çin stratejisi yeniden düzenlenmeli dedi. Federal Ekonomi Bakanı Habeck, Pekin ziyareti sırasında Alman-Çin stratejisinin yeniden düzenlenmesi gerektiğini savundu. Başbakan Yardımcısı, Çin'e yaptığı ziyarette Alman Büyükelçiliğindeki bir kabul töreninde bu açıklamayı yaptı. Şu anda iki ülke arasındaki ilişkilerin orta vadede nasıl olabileceğine dair bir öngörünün eksik olduğunu belirtti. Politika, ticaret ve iklim koruma konularında somut alanların ele alınması gerektiğini ifade etti. Ziyaret öncesinde Çin, Avrupa Birliği ile yaşanan gümrük anlaşmazlığının tırmanması konusunda uyarıda bulunmuştu. Çin Ticaret Bakanlığı, Avrupa tarafının çatışmaları körüklemeye devam ettiğini ve bir ticaret savaşı başlatabileceğini belirtti. Sorumluluğun tamamen Avrupa Birliği'ne ait olduğunu, Avrupa Birliği'nin yüksek gümrük vergileriyle tehdit ettiğini ve Çinli şirketleri sindirdiğini açıkladı. En son Avrupa Komisyonu Çin'den ithal edilen elektrikli otomobillere yüzde otuz sekiz virgül bire varan özel vergiler getireceğini duyurmuştu. Alman Bakan bugün itibarıyla birkaç gün boyunca Çin'de misafir olacak. Ziyaretinin durakları arasında Pekin'in yanı sıra Şanghay ve Hangzhou'da bulunuyor. Habeck'in Çin Başbakanı Li Qiang'le yapmayı umduğu görüşme program nedenleriyle gerçekleşmeyecek.